Dünya sosyal, küresel ve politik sistemin bir açıdan değişmemesi mümkün değil. Çünkü farkına varıyoruz ki şu anki devlet kurumları yeterince iyi çalışmıyorlar. Sağlık sisteminde çok büyük boşluklar var. Ve daha da önemlisi devletin ekonomi ve sosyal hayattaki rolü çok artmış durumda. Bu Çin'de bile devletin yaptığı politikalar eskiden olan baskının üstüne çıktı. Amerika'da daha da fazla artması gerekiyordu. Örneğin Amerika'da bir tek devletin harcamalarını, ekonomideki olan rolünü arttırması değil, aynı zamanda insanların federal olarak nerelere gidip gidemeyeceklerini çok daha erkenden sosyal mesafe koymaları gerektiği gibi şeyleri çok daha hızlı yapmaları gerekiyordu. Tracing gibi, yani kimin kimle görüştü, hastalık kimden kime gibi şeylerin geçmesi Amerika'da kesinlikle yapılmadı. Tabii ki bunlar devletin şu ana kadar özellikle Avrupa'da, özellikle Amerika'da oynamadığı bir rolün artması anlamına geliyor. Küreselleşme konusunda büyük soru işaretleri olacak ama orada Gökhan'ın dediği gibi küreselleşme hem pozitif hem negatifini görüyoruz burada. Yani eğer bu küreselleşen bir dünyada olmasaydık Çin'den bu virüs İtalya'ya bir ay içinde gidemezdi, ya 1,5 ay içinde gidemezdi. Ama aynı zamanda birçok ulustan bilim adamlarının nasıl bir şekilde bir araya gelip çok daha hızlı bir önlem aldıklarını görüyoruz. Aslında bu sorular benim Jim Robinson'la yazdığım Ulusların Düşüşü kitabıyla çok alakalı. Onun için oradan bir alıntı yapmak istiyorum. Yani bu Dar Koridor olarak Türkiye'de çevrildi. Bu aynı dertleri, aynı problemleri İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında Avrupa yaşadı. Çünkü İkinci Dünya Savaşı sırasında eğer bakarsanız vergiler, devlet harcaması çok hızlı bir şekilde arttı. Onun ardından devletin ekonomi üzerindeki kontrolü, devletin sosyal kontrolü tabii ki savaş nedeniyle arttı. Daha da önemlisi zaten büyük 1929 depresyonundan sonra geldiği için Büyük bir ekonomik belirsizlik vardı. Daha İkinci Dünya Savaşı bitmeden önce birçok ülke refah devleti kurma planlarına başladılar. Bunlardan bir tanesi örneğin 1942 senesinde Londra, İngiltere hala Alman karantinası, baskısı, şeyleri, uçakları bombalaması altındayken bir Amerikan bir İngiliz komisyonu kuruldu ve başında William Beveridge diye önemli bir adam ve Beveridge Report diye bir raporla ortaya çıktılar. Ve bu Beveridge Report bizim şu anda refah devleti dediğimiz şeylerin tamamen planlarını yaptı. Asgari ücretler, sağlık sigortası, vergilerin arttırılması, fakir ailelere, çocuklara yardım, çok daha fazla devlet desteğiyle çalışan bir eğitim sistemi. Ve birçok insan bundan korkmaya başladı. En önemlisi de Friedrich Hayek ve Road to Serfdom, yani sörfliğe giden kitap diye yazdığı kitap buna bir reaksiyon olarak geldi. Ve Hayek'in dediği şey şuydu ki, eğer devlet bu kadar büyük bir rol oynarsa bizim özgürlüğümüz biter, demokrasi biter. Ama sonuçta Hayek yanlış çıktı ortaya. Yani Hayek'in dedikleri ortaya çıkmadı. Eğer bakarsanız hem Avrupa'da hem de hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan önce bunları İsveç denemişti. Bu önlemlerin alınması demokrasiyi kuvvetlendirdi. Örneğin İsveç'e bakarsanız İsveç bunları yaptığı zaman 1932 senesinde başlamıştı. Daha genç bir demokrasiydi. Birçok eşitsizlikler vardı ve bugün İsveç dünyanın en derin demokrasilerinden bir tanesi. Çok büyük bir sivil toplum katılımı var demokratik kurumlara. Ve bunlar nasıl ortaya çıktı? Bunların ortaya çıkmasının nedeni devlet aynı zamanda gücünü arttırırken ekonomiye, sağlık sistemine, eğitim sistemine olan regülasyonlarını arttırırken sivil society, sivil toplumda aynı zamanda politikaya çok daha fazla katılmaya başladı. Ve bu nedenden demokratik derinleşme oldu. Şimdi şu anki konuma bakarsanız aslında paraleller çok yüksek. Görüyorsunuz ki Çin bunu çok hızlı bir şekilde ama tepeden yaptı. Kimseyi dinlemeden ve bir sürü hatalarla. Tayvan'a bakarsanız çok daha demokratik bir ülke. Tayvan'da aynı tracing, aynı kontak şeyler ve tamamen Gökhan'ın dediği doğru. Bu bir tek ilk dalga. İkinci dalga ne olacak Tayvan'da, Güney Kore'de tam %100 emin değiliz. Ama şu anki altyapıya bakarsanız bence en iyi hazırlıklı olan ülkeler Güney Kore ve Tayvan bu açıdan. Ve bunu yapmalarının yolu aslında sivil toplumla oldu. Örneğin tüm tracing şeylerini devlet başıyla değil, devletle sivil toplum arasında örneğin yeni şirketler, genç şirketler, teknoloji şirketlerinin getirdiği şeylerle, teknolojilerle yaptılar bunları. Yani burada vurgulamaya çalıştığım, zor bir dönemden geçiyoruz. Ama bu dönemi nasıl kullanacağımız bizim elimizde. Eğer bu dönem içinde tamamen bir umutsuzluğa kapılırsak ve desek ki bunun tek yolu Çin gibi otoriter olacağız, bu gerçek haline gelir. Ama eğer desek ki bu dönemi biz doğru bir şekilde değerlendirmeliyiz. Devletin gerçekten kuvvetlenmesi lazım. Sağlık kurumlarımızın kuvvetlenmesi lazım. Devletin acil anlarda insan haklarını, insan özgürlüklerini bir yana atıp siz evden çıkmayacaksınız, ben sizin kimle konuştuğunuzu bilmek istiyorum gibi şeyler yapmaya hakkı olabilir. Ama aynı zamanda bu devletin kullandığı yeni kurumları da çok iyi denetlememiz lazım. Bunun için de yeni demokratik kurumlar geliştirmemiz lazım. Ve bunu böyle düşündüğünüz zaman aslında bize biraz daha umut verici bir hale geliyor. Yani çok daha iyi bir refah devleti kurmamız, çok daha sağlıklı bir sağlık sistemi, eğitim sistemi kurmamız mümkün bu krizden çıkarken. Kolay mı? Hayır, kesinlikle kolay değil. Ama hala umut olması benim için çok önemli bir olay.